Efendi Hazretleri Umre Sohbetleri yedinci Sohbet Mürselat Suresi kırk bir ile ellinci ayet-i kerimeleri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusûlu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Rızasıyla gelmiş.
O şirkten hakkıyla sakınan takva sahipleri gerçekten pek koyu gölgeler ve çok değerli gözelerde ikamet etmektedirler. Mütteki, İftial babından ismi faildir. Sülasinden mastarı takvadır. Mütteki, sakınıcı demektir. Mevla'nın razı olmadığı şeylerden ve emirlerinden eksik etmekten de sakınıyor. Rabbim bunlardan eylesin. Demek ki müttekiler gölgelerde ve yerden çıkan soğuk berrak şekerden tatlı sular içindedir. Mevla müttekiler orada olacak diyor. Biz de muttaki olalım ki orada olalım. Muttaki Mevla'nın sevmediği şeylerden sakınıyor. Mesela gıybet gibi. Bunu hiç sevmiyor Allah. Gıybet bir Müslümanın arkasından razı olmadığı şeyleri konuşmaktır.
Aşkı bulamadı,
Ey iman etmiş olan kimseler! Zanların birçoğundan uzak durun. Zira şüphesiz ki bir kısım zanlar ve tahminler büyük bir günahtır. Bir kısım zanlar ise mubahtır. Nitekim dünya işlerindeki tahminler bu kabildendir. Öyleyse aklınıza gelen düşüncenin hangi kısımdan olduğunu iyice anlayabilmeniz için her düşündüğünüzü rahatça konuşmayıp ihtiyatlı davranmanız ve sizi günaha sokacağından emin olmadığınız birçok zandan sakınmanız gerekir. Bir de birbirinizin ayıplarını araştırmayın ve Müslümanların örtmeye uğraştıkları şeyleri açmaya çalışmayın. Bir kısmınız diğer bir kısmı ardından kötüleyerek gıybet de etmesin. Sizin biriniz ölmüş haldeki kardeşinin etini yemeyi sever mi? Tabii ki onu hiç istemezsiniz. Öyleyse Allah'tan hakkıyla sakının da yasaklarına bulaşmayın. Şüphesiz ki Allah tevbeleri çokça kabul eden bir tevvabdır. Yasaklardan sakınanları çok esirgeyen bir rahimdir. Hucurat Suresi on ikinci ayet. Yani birbirinizin arkasından sevmediği şeyi söylemeyiniz. Benim yaptığım gıybeti nereden duyacak derseniz o duymuyor ama onun Allah'ı seni duyuyor. Mevla Teala seviyor ki kullarım Benim rızam için birbirini sevsin. Gıybet ettin mi? Sevmedin ve haram işledin demektir. Cenab-ı Hak gıybet etmeyin, birbirinizin arkasından sevmediği şeyi söylemeyin buyuruyor. Allah-u Teala hazır ve nazır, bize bizden yakın, o gıybetleri işitiyor, hoşlanmıyor. Niye benim kulum onun arkasından sevmediği şeyi söylüyor diye sevmiyor. Mevla'nın sevmediği şeyi yaparsan muttaki değilsin, sakınmıyorsun demektir. Yaptığın iş iyi ise sen de iyisin, yaptığın iş kötü ise sen de kötüsün. Hiç sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? Hoşunuza gitmedi değil mi? O halde Allah'tan korkun. Şüphe yok ki Allah-u Teala tevbeleri kabul edicidir. Çok esirgeyicidir. Gıybet ettiğin ölü kardeşinin çürük etini yemiş oluyorsun. Bunu sever misiniz? Sevmezsiniz. Bu olur mu? Bu yakışır mı? Çürümüş et yenir mi? Cenab-ı Hak muttakilere gölgelerde ve pınarlarda olacaksınız diye söz verdi. Cennette güneş yok ama gene gölge var. Büyük ağaçlar, soğuk sular, çiçekler, yeşil otlar var. Kur'an-ı Kerim'de muttakilerin makamını anlatan üç tane böyle ayet var. Cehennemliklerin bu feci akıbetine nazaran o takva sahipleri ise şüphesiz istenmedik her şeyden emin olacakları pek güvenilir bir makamdadırlar. Duhan suresi elli birinci ayet. Hiç tehlike yok, zarar yok, sevmediği şey yok. Cennetler içerisinde ve pınarların başlarındadırlar. Duhan suresi elli ikinci ayet. Cennetlerde yeşil otlar, üzümlükler, hurmalıklar, çiçekler var. İlk Medine-i Münevvere'ye geldiğimiz akşam İmam Efendi Zamm-ı Sure olarak birinci rekatta Duhan suresini okudu. İkinci rekatta Zariyat suresini okudu. Şüphe yok ki takva sahipleri cennetlerde pınar başlarındadır. İyi dinleyelim, sonra duymadık demeyin. Dünyada kazanılıyor bunlar. Bu iş sabra dayanır. Bir adama kızarsın, aleyhine konuşursun. Filanca şöyle yaptı bana, şöyle kötüdür, böyle kötüdür. Onun Rabbi onu görüyor, duyuyor. Sabır nerede kaldı? Kolay mı kazanılıyor? O değerli yerler o kadar ucuz mudur onlar? Çok sabır lazım. Nefsin televizyon seyretmeyi seviyor. Mevla izin müsaade ediyor mu? Hiç hatırına geldiği yok. Bu gözleri Allah verdi. Sevmediği şeye bakamazsın. Bu kulakları Allah verdi. Sevmediği şeyleri dinleyemezsin. Bu lisanı Allah verdi. Sevmediği şeyleri konuşamazsın. Böyle olmamız lazım. Nerede böyle olmamız? Çuvallarla gıybet, çuvallarla iftira, çuvallarla suizan dolu.
Rablerinin kendilerine vermiş olduklarını hoşnutlukla alanlar olarak işte şüphesiz ki onlar bundan önce dünyada salih ve güzel amelleri layıkı vechile işleyen kimseler olmuştular. Zariyat suresi on altıncı ayet. Muhsin, Mevla'yı görür gibi ibadet edici ve bütün kullara iyilik edici demektir. İyilikleri nedir? Onlar geceden pek çok zamanı ibadetle geçirdiklerinden çok az bir zaman uyumaktaydılar. Zariyat suresi on yedinci ayet. Niye az uyuyorlardı? Çok ibadet ederlerdi. Seherlerde de bağışlanma isteyenler ancak onlardılar. Zariyat suresi on sekizinci ayet. Estağfurullah derlerdi. Mevla siz de böyle olun buyurmak istiyor. Gece ibadet ederler, imsak zamanı gelince istiğfara başlarlar. Mevla böyle anlatıyor. Siz de böyle olun buyurmak istiyor. Sizi iyi kullara tabi etmek istiyor. Sen de git yaramaza uy. Olur mu? Bizim nefsimizin istediği gibi değil, Mevlamızın istediği olacağız. Çok yakındır ahiret. Şüphesiz ki onlar onu, o Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği azabı gerçekleşmesi pek uzak bir şey olarak görmektedirler. Ama biz onu meydana gelmesi pek yakın bir şey olarak görmekteyiz. Me'aric suresi altı yedinci ayet. İnsanlar ölür ölmez yaramaz işlerden pişman olacaklar. Ne faide? Geri dönmez. Mermi namluyu terk edince bir daha geri gelemez. Size ve kendime Allah korkusunu ve onun emrine itaat etmeyi vasiyet ediyorum. Muttaki sakınıcı demektir. Gıybet etmekten sakınır, yalan demekten sakınır, boş konuşmaktan, haram yemekten, namazı terk etmekten sakınır. Namazı tadili erkan üzere vaktinde kılmak ister. Bunlar insanı muttaki yapıyor. Lafla kişi muttaki olunmaz. Bakın neredeyiz? Kimin huzurundayız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundayız. Onun huzuruna layık edeple müeddep eyle. Amin. Ya Rabbi senin huzurundayız. Senin huzuruna layık edeple müeddep eyle. Sen bize daha yakınsın. Amin. Bir de canlarını çekmekte olduğu türlü türlü meyveler arasındadırlar. Cennette öyle meyveler vardı, var ki hiç ismi duyulmamış, ağız tatmamış. Bunlar kolay kazanılmıyor. Sabır. Nefsin ister konuşayım, sen nefsin başına ayakla bas. Yılanın başına bastıkları gibi. Çünkü Allah'ın düşmanıdır. Ayakla nefse bas, hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Cennete girdiklerinde kendilerine denilecektir ki, dünyadayken yapmakta bulunmuş olduğunuz güzel şeylere karşılık sıkıntısız bir şekilde yiyin için, hazmı asan olsun, afiyet olsun.
Dünyada Allah-u Teala yiyin için israf etmeyin buyuruyor. Ahirette ise yiyin için helal olsun buyuruyor. Orada yasak yok. İşte muhakkak ki biz güzel amelde bulunanları iyiliklerine karşılık daha aşağısıyla değil ancak böylece mükafatlandırırız. İşte o gün büyük bir helak o cenneti yalanlayıcılar içindir. Bu müjdeleri duyan insan bir daha yan basar mı? Tehlikeli yerlere basar mı? Mevla'nın huzurunda titreyeceğiz. Aman onun sevmediği bir şey olmasın. Nasıl gözünü muhafaza ediyorsun? Toz kondurmuyorsun. Onun rızası da öyle. O razı olmazsa bir kuldan kaç para eder? Beş para etmez. Şimdi Cenab-ı Hak düşmanların tarafına döndü. Ey kafirler! Dünyada yaşayacağınız sayılı günler kadar yiyin ve biraz daha dünya nimetlerinden faydalanın. Çünkü şüphesiz siz kafirlik gibi en büyük suçu işlemiş mücrim kimselersiniz. Bu yüzden nimetiniz sürekli olmayacak ve sonunuz daimi helak olacaktır. Bin sene dünyada yaşasan, bin sene istediğini yesen, bin sene istediğin havayı alsan, bin sene istediğin yatakta yatsan gene az. Ve Cenab-ı Hak buyuruyor ki, yiyin için az metalanın. Muhakkak siz mücrimlersiniz. Sonunuz ateştir. Ne kadar uzun boylu yeseniz içseniz değil mi ki siz mücrimlersiniz, günah işlemekle ellerinizi, ayaklarınızı ve kalbinizi sakatladınız. Kulaklarınızı, lisanınızı sakatladınız. Yarın ahirette düşmanlara böyle hitap olacak. Dikkat edin, salih insan zikirden, istiğfardan hiç durmaz. La ilahe illallah, estağfirullah der. Zaten dersimiz la ilahe illallah demektir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte buyuruyor ki, her kim la ilahe illallah derse cennete girdi. Bir başka hadisi şerifte ise şöyle buyuruyor. La ilahe illallah deyip de kalbinde bir arpa ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. La ilahe illallah deyip de kalbinde bir buğday ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. La ilahe illallah deyip de kalbinde zerre ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. Bir rivayette hayır lafzının yerinde iman lafzı kullanılmıştır. Görüyor musunuz la ilahe illallah ne yapıyor? Gıybet edecek yerde la ilahe illallah desek daha iyi değil mi? Subhanallah desek, estağfirullah desek, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin desek daha iyi değil mi? Yunus aleyhisselam balığın karnına düştü. Neden düştü? Yunus aleyhisselam kavmine vaaz ediyor, onlar inkar ediyor. Tekrar vaaz ediyor, gene yalancısın dediler. Üç gün olunca biraz azap yüz göstermeye başladı. O zaman Yunus aleyhisselamın hatırına geldi ki, ben bu azabın geleceğini biliyorum. Kaçayım buradan. Ne dururum burada?
Mevla'ya sor be mübarek. Mevla uzak değil ki. Azap gelmeye başlayınca kavmi pişman oldu ve koştular. Yunus Aleyhisselam'ı aradılar. Bulamadılar. Eyvah, ne yapalım? Dediler ki tenha bir yere gidelim. Allah'a yalvaralım. Kuzuları ve çocukları analarından ayıralım. Dedikleri gibi yaptılar. Birbirleriyle helalleştiler ve Allah-u Teala'ya yalvardılar. Allah-u Teala da azabı onlardan kaldırdı. Yunus Aleyhisselam ise denizin kenarına gitti. Gemiye bindi. Ne etseler gemi kalkmıyor. Bunun üzerine dediler ki bir firar var içimizde. Kimdir firar? Kimse demez ben firarım. Kura atalım dediler. Attılar. Düştü Yunus Aleyhisselam'a. Yahu bu öyle firar adama benzemiyor. Nur gibi adam dediler. Üç kere kura çektiler. Gene Yunus Aleyhisselam'a düştü. Yunus Aleyhisselam da kendi kendini denize attı. Allah-u Teala da balıklara haber verdi. Yunus kulum denize düşecek, kim kaparsa kapsın. Büyük balıklar geminin etrafında duruyor, bıyıklarını kıvırıyorlar. Biz varken kim tutabilir diyorlar. Küçük balıklar da tevazu ile bekliyorlar. Bari buradan seyredelim diyorlar. Yunus Aleyhisselam denize düşer düşmez küçük balık hücum etti. Yunus Aleyhisselam'ı yuttu. Bir büyük balık da kızdı, o da onu yuttu. Yunus Aleyhisselam iki balığın karnında bir de suyun karanlığında kaldı. Üç karanlık içinde. Yunus Aleyhisselam baktı ki kimseden çare yok. Ne anadan, ne babadan, ne kardeşten, ne karıdan, ne kocadan fayda var. Başladı hazin bir sesle La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeye. Melekler bu sesi işitti ve Ya Rabbi, garip bir ses geliyor kulağımıza ama nereden geliyor bilmiyoruz. Mevla da buyuruyor ki Yunus kulum balığın karnından diyor, sesleniyor. Biz de hemen onun duasına tamamen icabet ettik de kendisini taşıyan balığa onu hazmetme, bir zaman sonra sahile bırak diye emrederek onu sıkıntıdan kurtardık. İşte dualarında ihlaslı olan müminleri de ancak böylece güçlü bir yardımla tüm kederlerinden kurtarırız. Enbiya suresi seksen sekizinci ayet. Eğer gerçekten o rahat zamanında Allah'ı çokça zikredip tesbih edenlerden olmasaydı, elbette o insanların diriltilecekleri güne kadar onun karnında bekleyecek ve herkes mezarından çıkarken o da balığın karnından diriltilecekti. Saffat suresi yüz kırk üç yüz kırk dördüncü ayet. Balığın karnı onun mezarı olacaktı. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, bu tesbih sebebiyle onun imdadına koştuk. Ben balığa emrettim, o da onu denizin kenarına çıkardı. Balığın midesi çok kuvvetli eritir. Yunus Aleyhisselam balığın karnından çok zayıf çıktı.
Bir kabak yaprağının altında durdu. Allah-u Teala gene kayırdı onu ve peygamber seçildi. Görüyorsunuz, Allah-u Teala buyurmak istiyor ki, kullarım, Yunus kulum La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin tesbihini okudu, onu kurtardık. Müminlerden her kim de bunu böyle okursa onu da kurtarırız. Efendi babam derdi ki, Mevla Teala Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardı. Orada ölseydi şehit olacaktı. Bizi nereden kurtaracak? Bizi de nefis balığının karnından kurtaracak. Bizi nefis balığı yuttu. Gıybet ettiriyor, yalan söylettiriyor. Namahreme baktırıyor ve ne olsa yaptırır. Yularımızı aldı gidiyor, deve gibi. Deve acayip hayvandır. Kim çekse peşine gider. Velhasıl biz de bu tesbihi desek de nefis balığının karnından kurtulsak olmaz mı? Aklımız bunu kesmiyor. Hani bizde akıl? Mevla Teala bize akıl verdi ama o yana bu yana vurduk, zedeledik. Aklımız bizi taşımıyor. Nefsimiz bizi taşıyor. Allah-u Teala nefisten bizi muhafaza etsin. Nefis balığının karnında ölen şehit olur mu? Allah-u Teala yarın ahirette düşmanlara diyecek ki, yiyin için ne fayda eder? Çünkü siz mücrimlersiniz. Bütün dünyayı bir lokmada yutsanız ne olur? Çünkü mücrimlersiniz. Sonunuz ateştir. Allah ne büyük haberler. İşte o gün pek büyük bir azap o Rablerini yalanlayıcılar içindir. Onlara bu kibri bırakın da Allah'a iman ederek ona karşı saygıyla eğilin. Namaz kılın. Namaz içerisinde rükûya varın denildiği zaman rükû etmezler. Yani namaz için rükû edin denildiği vakit namaz kılmazlardı. Namaz kılmayana namaz kıl desen daha fena şiddeti artar. Namaz kılmaz. Ama sonunda ne olacak? Cehennemde kaynayacak. Aman namaz meselesi çok mühimdir. Huzuru kalple, tadili erkanla vaktinde kılalım. Mevla buyuruyor ki, kulum namaza durduğunda yetmiş bin perdeyi kaldırıyorum. Namaz ne kadar hatırlı ibadet ki Mevla yetmiş bin perdeyi kaldırıyor. Bu mekteplerde okuyanlar namaza çok gevşekler. Kimisi hiç kılmaz, kimisi bazı kere kılar, bazı kere kılmaz, kimi hepten inkar eder. Herkes bir iş yapar. Birisi bana diyor ki, abim çok akıllı birisidir ama namaza bir başlıyor bir bırakıyor. Ona ne yapayım? Ben de dedim ki, arkadaşlarını terk etsin. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, kötü insanlarla düşüp kalkmanın en az zararı İslam'ı yaşamaktan ar, utanç gelir. Aman dikkat edelim. Bundan büyük hastalık yok. Mevla Teala kafirlerle oturma buyuruyor. Resulüm, zengin müşriklerin uygunsuz tekliflerine asla iltifat etme.
Bilakis sen sabah akşam Rablerine onun rızasını arzuladıkları halde dua etmekte bulunan ve Ashab-ı Suffe diye anılan o fakir kimselerle birlikte kendini sabit kıl. O en alçak dünya hayatının geçici zinetlerini arzular olduğu halde iki gözün bile onlardan aşıp da kafir müşriklerin tarafına bakmasın. Bir de o azılı kafir Ümeyye İbni Halef gibi sana fakirleri meclisten kovmayı teklif eden kimseye itaat etme ki biz onun kalbini zikrimizden gafil kılmışızdır ve bu sebeple o isteklerine kavuşma uğrunda kötü arzusuna tamamen uymuştur. İşi gücü de hakkın sınırlarını çiğneyip aşırı gitmek, zarar ziyan ve helak, israf ve savurganlık, pişmanlık olmuştur. Kehf suresi yirmi sekizinci ayet. Onların aralarından düşmanlara bakarsın. Sakın bakma. Biz bilirdik ki sade nama-, namahreme bakılmaz. Dünyayı sevenlere de bakılmaz. Dünya için namazı terk edenlere de bakılmaz. Herkes çocuğunu Kur'an'a vermiyor. Nereye veriyor? Mektebe veriyorlar. Orada ne okuyacak? Orada besmelesiz, hamdelesiz, salvelesiz kitapları okuyor. O kitaplarda Allah'ın adı yok, peygamberin adı yok, cennet cehennemden bahsetmek yok. Böyle bir yere çocuğunu veriyorsun. Allah onu sana sormayacak mı? Ben sana bu evladı bunun için mi verdim? Bu zamanda evlat doğurmak da zor. Bazı kardeşlerimiz çocuklarını mektepten kurtarmak için çare buluyor. Böyle dikkatli ana babalar da var. Dikkat edelim. Çocuklarımızı nereye veriyoruz? Nasıl ana babayız? Allahu Teala bizi merhametli ana baba etsin. Milletin günah kazanmasına sebep olmaktan muhafaza etsin. Milletin hayır kazanmasına sebep etsin. Amin. Bazılarının namaz kılın denildiği vakit namaz kılmazlar. Kimdir bunlar? Mekteplerde okuyanlar. Bazıları da eğilip kalkar, sonra da kıldık derler. Çoğu kılmıyor. Kaldık belaya, düştük tuzağa. Allah kurtarsın. Amin. İşte o gün büyük bir helak o buyruklarımızı yalanlayıcılara aittir. Besmelesiz kitapların, televizyonun, radyonun, gazetelerin verdiği habere mi inanıyorsunuz? Televizyonda bir profesör çıktı konuşuyor. Cehennem milletin dediği gibi değil. Orada ateş falan yok. Orası hastane gibi bir yer. İnsan orada tedavi olup cennete girecek. Bu adamın dedikleri baştan aşağı yalan. Bu adam iki koyun iki keçi güdemez. Kur'an'ı ve Allah'ı inkar ediyor. Bütün dünyaya ferman okuyor. Yalan söylüyor. Bu adam nasıl çıkardı televizyonda konuşur? Sen, sen Müslümansın. Bir televizyon yapsan seni onda konuşturmazlar. Dindar insanı konuşturmazlar. Bir hocayı, vaizi, bir müftüyü konuşturmazlar. İlla orada konuşan dinden uzak olacak. O da böyle konuşur.
Onun için diyorum size ki aklınız varsa bu televizyona bakmayın. Gözlerinizi, kulaklarınızı lekelemeyin. Kalplerinizi çürütmeyin, karartmayın. Görüyorsunuz. Allah-u Teala muttakilere ne müjdeler verdi. Namaz kılmayanlara da ne tehditler var. Allah-u Teala namaz kılmayanları yumuşatsın. Amin. Namaz kılma hevesi versin. Amin. Kılmadıklarını kaza etmek şartıyla başlatsın. Amin. Huzuru kalp ile kılmayı ihsan etsin. Amin. Namaz kılmayan anadan, babadan, kardeşten, kocadan, evlattan muhafaza etsin. Amin. Artık bu Kur'an'a inanmayanlar ondan sonra hangi söze inanacaklar? Bizim bu ayetlerden ne haberimiz var? Bazıları gelip diyor ki, Hoca efendi benim şu kadar hatmim var, dua edin, bu, bu mudur Kur'an'a hizmet etmek? Her gün Kur'an'ı hatmediyoruz ama bu ayetlerden ne düşünüyoruz? Bu mudur Kur'an okumak? Bu ayetler bana ne diyor diye inceden inceye düşüneceksin. Mektubat cilt bir sayfa yüz on beş, mektup yüz on. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu mektubunda insanın yaratılmasından maksadın sülûk vazifelerini eda etmesi olduğunu ve onun da bir takım kaidelerinin olduğunu haber veriyor. Sülûk yürüyüş demektir. O vazifeleri eda etmek için yaratıldık. Başka bir şey için yaratılmadık. Ve kemaliyle Allah'a yönelmek için yaratıldık. Aman dikkat edelim. Vazife, vazifelerimizi eda etmeye vakit bulabiliyor muyuz? Gelir biri konuşturur, öbürü konuşturur, meşgul eder seni. Ey iman etmiş olan kimseler! Ne mallarınızla uğraşmanız, ne de çocuklarınıza vakit ayırmanız, namaz, cihat ve Kur'an okumak gibi Allah'ın zikrinden ve ibadetinden sizi alıkoymasın. İşte her kim bunu yaparsa, işte değerli ve sonsuz olan bir şeyi basit ve fani bir hayat karşılığında sattıkları için ancak onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Münafikun Suresi dokuzuncu ayet. Allah-u Teala sizi kemal erbabının nihayetinin nihayetine ulaştırsın inşallah. Amin. Ne büyük dua, insanın yaratılmasından maksut kulluk vazifelerini eda etmek ve devamlı Allah'a Celle Celaluhu'ya yönelmektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın kemali gerçekleşmeden bu mana ele geçmez ve insanın kalbi Allah Celle Celaluhu'ya tam dönmez. Söz olarak fiilen, zahiren, batinen, amelen ve itikat bakımından bizi ve sizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın kemaliyle rızıklandırsın. Amin. Her ne şeyi ki Allah'tan başka dost edindiler, o boştur. Batıl olan şeyi seçen helak olsun. Her ne şey ki Allah'tan başka maksut ve matluptur. O senin taptığındır. Allah Teala'dan başkasına ibadet etmekten kurtulmak için Allah Celle Celaluhu ile olmak lazım ki Gerisini bırakasın. İğne tepesi kadar Allah'tan başkasını seviyorsan kurtulamadın. Allah Celle Celaluhu'yu alacaksın. Geri kalanı bırakacaksın. İsterse o gayri ahiret olsun ve cehennem nimetlerinden olsun. Allah-u Teala sadece ben olacağım, ortak kabul etmiyorum diyor. Uhrevi maksatlar iyilik ise de Allah Celle Celaluhu'ya yakın olanlar indinde seyyiattandır. Ahiret maksudun olursa olmuyor, kabul görmüyor. Ya maksudun dünya olursa ne olur? Cenab-ı Hak ben sana yeterim kulum diyor. Dünyada ahirette benimdir. Dünya nefsin işine yaradığı için Allah-u Teala ona buğz ediyor. Dünya yaratılalı beri Allah-u Teala hiç dünyanın tarafına bakmamıştır. Dünyayı sevenler kovulmaya layıktır. Dünya melundur. Onda olanlar da melundur. Ancak Allah Celle Celaluhu'nun zikri müstesna. Allah-u Teala bizi dünya ve dünyanın içindekilerin şerrinden evvel ve ahirlerin efendisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine kurtarsın. Amin. Dünyada bu kadar kayanlar hep dünya sevgisinden kaydı. Dünyayı sevmek caiz değil. Allah'ı ve Resulünü sevmek lazımdır. Ya Rabbi sen bize ihsan et. Amin. Risale-i Kutsiye Beyit yüz kırk altı. Sakın namahreme bakma, göz atma, bu red edilmene sebeptir. Gafletle de yatma, mü- müminleri de iftira ile satma, inkar edenleri de sırlara katma. Allah'a varan yol asıl edep yoludur. Ne büyük sözler. Büyük Şeyh Efendi iki satır içinde neler saydı. Ya Rabbi kusurlarımızı bağışla. Bundan sonra kusur işlemekten muhafaza eyle. Dostların hürmetine hakiki haberleri dinlemiş olduk. Derslerimizdeki en son ayette ne buyuruldu? Kur'an'dan sonra hangi habere inanıyorlar? Televizyon milletin canı gibi oldu. Allah-u Teala buğz ettirsin bu milleti ona. Çünkü onda doğru adamı konuşturmazlar. Hakiki inanmış adamları konuşturmazlar. Bir müftüyü, vaizi, hocayı konuşturmazlar. İlla profesör olacak, bilmem ne olacak. Sübhaneke'yi bilmeyecek. Ya Rabbi, yaratıcı sensin, yaşatıcı sensin, kurtarıcı da sensin, kurtar bizi. Amin. Cennetle de müjdeleyen sensin, bizi cennete layık eyle. Amin. Bizi cehennemden muhafaza eyle. Amin. Ana babalarımızı muhafaza eyle, ihvanlarımızı ve bütün arkadaşlarımızı muhafaza eyle. Amin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zerre kadar imanı olanları ve onun ümmetini muhafaza eyle. Amin. Allah bes, baki heves.